Go crazy.
Oğlum çok zevkli ya. Hepinize selam olsun LaKasabalar Alperen. Bugün karşımıza top lane'de o kadar OP bir şey yapacağız ki hiçbir rakibin şansı yok karşımızda. Top lane'de kanlı kılıç Quinn yapacağız ve biliyorsunuz sen Quinn 1v1 çok güçlü ve şimdi ne olacak biliyor musunuz? Ölümcül bir şey haline gelecek. E tamam, öldün sen. Flash atacak, flash atacak, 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 atmadılar. Neredesin lan? Oğlum benim ward'um yok ya. <laughs> Ya. Öl ya. Beni uğraştırıyorlar böyle işte. Beni böyle uğraştırıyorlar ilk kill'lerde. Ama sıkıntı yok. Bir yıldır falan Quinn çekmiyormuşum. Sonunda çektim, evet. Yeah bitch. <laughs> Süper. Şimdi wave'i pushladık. Adamın teleportu varmış. Bu birazcık kötü oldu. Direkt lane'e geri geliyor şu an. Bu hoş olmadı. Ama saldırırsa keseriz. Çok fazla farmım var çünkü. <laughs> Yamuk. O Q atacak diye E attım. Atmadı. <laughs> Tamam, güzel. İlk ne fullleyeceğime base'e gittiğimde bakacağım. Duruma göre karar vereceğim. Şimdi karşımıza Jax var, muhtemelen E fulllerim ama olsun. Gidelim bakalım base'e. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Şua. Ürünleri vesaire göstereceğim yoldayken. Şimdi hemen şöyle ilk olarak, yani şu an paramız 900 olduğu için en iyisi vampir asa almak. Can çalma. Beleş. Şimdi E fullesek E'nin hasarı artıyor, cooldown'u düşüyor. Cooldown düşmesi aslında iyi hasardan çok. Daha daha hızlı sürekli kendimizi geri atacağız sürekli sürekli. Belki Jax bizi öldüremeyecek. Q'nun hasarı çok artmıyormuş. Salla Q'yu. W'yu da W'den güzel oldu. Daha önce taktiğini çekmiştik onun da bir yıl önce. <laughs> Onu da izleyebilirsiniz. Kanalda şu an 1200 tane video var. Hepsinde ayrı taktikler var. O yüzden hepsine gidip izleyebilirsiniz kanalda. Yani ne arıyorsanız var abi bu arada. AP Yasuo mu? Var. İşte AP try git bak vardır yani. <laughs> Benim hatırlamıyorum da var. Muhtemelen vardır. Size E veriyorum abi. Güzel. Patlattık. Ürünleri göstermeyi unuttum ama göstereceğim. <laughs> Tamam. Göstereceğim biraz sonra, durun. Şu farmları eğer pushlayabilirsem.
Gözlerine saldır.
Hasarım yetti, ilginç. Okey. Şu farmları şöyle. Keşke uzak menzili Tiamat gibi bir şey olsa. <laughs> Tamam şimdi Runaan var eyvallah da yani böyle şey olsa mesela. Vurduğumuz yerde patlasa böyle Tiamat gibi. Çok mantıklı olmaz mı? Bence olur.
Öldün. <laughs> Adama bak ya. Agresif oynayacak. Akla sıra agresif oynayacak Quinn'e karşı. Benim şu an bak yenme şansı artık yok. Normalde nasıl biliyor musun? Normalde seviye 6 olacaktı. Ultisi açılacaktı. O zaman keserdi belki. Hani benim ultim çalışmıyor ya savaş sırasında. O yüzden ancak o zaman yenerdi. Şu an saldırarak bir hata yaptı. Biz de bundan avantaj elde ederek adam bizi kesemesin diye ve biz onu öldürelim diye her şeyi yapacağız. Bir aşağılık herif olacağız. Bruh moment. Süper. Güzel. Şu keşke pushlayabilsek. Oğlum bak. Tam öldürdüm farmları. Kule altına gidecekler. Sonra tık yeni farmlar geliyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Ama şu an mesela kanlı kılıcım olsa çok hızlı pushlardık bence. <laughs> Arabalı farmı gördün mü? Çıldırdı olduğu yerde. Base'e gidiyorum ben. 1100 gold'um oldu ya şimdi. Bir tane dışlık ama çekeriz ya da ayakkabı çekeriz. İkisinden birisi, bilmiyorum, bakacağım. Yani parçaya bakıyorum da aslında ayakkabıyı Merkür alabiliriz. Mantıklı olur ama şu anlık dışlık ama alalım. Hasarımız daha çok artsın. Tek atalım Jax'a. Daha mantıklı şu an. Early game'de damage daha iyi olur. Aga be, mid'de LB vs Yasuo matchup'ı. Çok iğrençtir bu arada. Yani ikisi de kanser olduğu için <laughs> sıkıntı yaratıyor. Hop öldü Yasuo. Öldü evet. Teleporta ihtiyacı olmaması Quinn'in çok güzel bir özellik bu arada. Oha, stunlayabildi mi ne what? Oha oğlum ne biçim vuruyorum lan yuh. Adamı tek tek komboda aldım, gördünüz mü? Çok OP. <laughs> Bu ne lan? İşte oğlum ya. Kanlı kılıç vıcı vıcı. Tek atar. Tek atar. Ne zamandır çekmiyorduk kanlı kılıç. Şu anda bir şey oldum, mutlu oldum kanlı kılıç çekince. <laughs> Bu arada yakında bir Pantheon çekmeyi düşünüyorum. O yüzden aklınıza farklı bir Pantheon fikri varsa yorumlara yazın. Aralarından en iyisini seçeyim ben, videosunu çekeyim. Böyle güzel bir Pantheon taktiği. Hadi bakalım. Güzel, şu farmları şöyle şöyle. Base'e gitmeyeceğim. Birazcık daha vuracağım. Ayakkabı bitsin öyle gideyim. Ya da kanlı kılıç bitsin. İkisinden birisi. Kanlı kılıcın da altın miktarı düşürüldü bu arada. Daha ucuz artık eskiye göre. O yüzden güzel. Şöyle saldırı hızım artsın. Tamam, şu an kanlı kılıç bitti.
Oha, double flash mı? Bırakın lan. Öldüm ya, yapacak bir şey yok abi. Neyse bari LB'ye kalsın. <laughs> Diyecekse fuck. Aslında önce E atıp sonra flash atsam mesafeyi kapatamazlardı. Ama o daha mantıklı olurdu. Belki kaçardım. Belki ufak ihtimal ama olsun. Sorun değil. Ya şimdi LB sürekli W, R falan yaparak yanıma gelip yine beni yakalayabilirdi belki. Bilmiyorum ama öldük yani. Kanlı kılıcı bitirdik. Güzel. Artık daha ucuz. 1000 gold. Normalde 1100 gold istiyordu bitirirken. Artık 1000 gold istiyor. Son yamada gelmişti.
Yine tüm başarıyı ben sahipleniyor.
İksir almayacağım. Gerek yok. Zaten kanlı kılıç abim bizim canımızı hızlıca fullleyecektir lane'de. %15 can çalma. Rünler bu arada saldırı devam zafer. Efsane kan son darbe. Ani darbe. İnsafsız avcı. Saldırı hızı saldırı gücü can yapıyorsunuz. Yok ediyorsunuz bu şekilde. Elektrikler falan da girebilirsiniz ama tercihinize kalmış. Ben bu şekilde tercih ettim.
Kanadın hızlı, pençen keskin ol. Gözlerini oy Valor. Ah.
Aga be. <laughs> Bilerek dibinde durdum birazcık böyle. Çok kayıt yapmadım ki kaçmasın diye bir yere. Kaçamasın diye daha doğrusu. Tamam. E'miz fullendi artık. Çok çok daha OP'yiz. Bak işte ekstra gerek yok, görüyor musun? Her vuruşta 30 can geliyor üstüne. Eğer pasifin varsa üzerinde o kuş pasifi 50 can falan çekiyor şu anda. Yani bir iksirin 3'te 1'i canı çekiyor. 3 vuruşta bir iksir işte. Kanlı kılıç AP'min farkı. Topa bu arada bence yani çok iyi bir eşya abi kanlı kılıç. Hele ki Quinn'de. Alın, alın OP. Kayn mı geliyor? Beni niye ping diyor ki? LB de ölü. Öldü. Gel sıra sende, gel gel gel. Gel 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 gel. Q atacak. <laughs> Oğlum ya çok OP. Kayn'ı nasıl tek dedim gördünüz mü? Bir komboya bakıyor ya. E'yi koyduğum kişi tek yiyor. Şu an E kaç vuruyor abi? 174 civarında vuruyor aynen. İyi hasar. Şu an stun yemediğim sürece ölmem ya. Jax Rap bir daha sana gank gelmeyeceğim. Adamı ilah etmişsin ama. <laughs> Aga be, birileri içerlemiş gibi Eruhlu. Huhu. Kolaydı. Artık dive bile atıyoruz ya. Şu an mega kastım yani. LB falan gelsin hepsini keserim yani. Hiç sıkıntı yok abicim. Bir de ayakkabı alsak var ya üf. Ya şimdi ben kritik gitmek istiyorum bu arada. Ebedi gideceğim o yüzden. Ama yani Draktharr, Youmuu falan da gitsek aslında OP olur. Çok fark etmez şu an. Kanlı kılıcı abimin yanına ne alsan gidiyor yani.
Aslında gidebilirim ya zırh deşme. Bilmiyorum, bakacağım abi. Duruma göre. Tamam, güzel. Vuralım kuleye abicim. <laughs> Tamam. İstediğim şeyi yaptı şu anda kendisi.
Gözlerini oymalı.
Üstüme atla. Süper. Tamam. Çok iyi. Ya beni öldürme şansı yok şu an. O yüzden sıkıntı da yok. Çünkü birebir saldırı hızım çok yüksek. Can çalıyorum. Red'im var. Bana saldırması bir intihar girişimiydi ve öldü. Eceliyle. Pa! 3600 gold mu? Hadi bakalım. Ebedi bitti. Ayakkabı da bitti yanına, temiz. <laughs> Abi sırt deşme gitsem. O da OP olur aslında, biliyor musun? Hepsi OP olur şu anda. Ama ebedi.
Kuş bakışı.
Ama ebedi.
Büyük bir avantaj.
Ah, kritik. Bir de üstünde kanlı kılıç <laughs> bitch. Çok OP olacak. Şu an kritik vurursam sakat bırakırım. Üstünde pasifim varsa, hatta şu pasif varken kritik vurursam yarı candan fazla vururum şu an. Süper abi. Süper abi. Of, kritik vurunca 150 can falan çekiyorum, gördünüz mü? Bir kritik bir iksir. Yani bir kritikte bir iksir canı yeniliyorum anında. Base'e gideceğim hemen, kuş olacağım.
Şimdi.
Kuş olduk abicim. Şimdi bottaki ikili iki sarışını bir öldürelim. Burası wardlu mudur acaba? İkisi de kule altında ya.
Bu işte beraberiz. Gözlerine sağlık.
Of of, hasara bak ya. Bir de kritik vurmuyorum, fark ettiniz mi 2 saattir? Kritik denk gelmiyor yani ama kritik gelmediği halde iyi vuruyoruz. Saldırı gücü çok yüksek olduğu için şu anda. Ne var oğlum, kuleye yardım ediyorum işte. <laughs> Oh iyi, 170 can çektim bir vuruşta. <laughs> Git ama git. Kardeşim yardım ediyorum ya. Benim kötü bir amacım yok. <laughs> Bro moments. <laughs> Bak bak, Leona'ya vurma diyor. <laughs> Para bize kalsın diye. Taşıyacağım o yüzden. Yoksa dokunmazdım. Tamam sen git base'e. <laughs> Bu kadar mı kızıyorsun bu oğlum? Sen 1-1-6'sın işte, bırak taşıyayım, 10 kilim var. Yani insan der ki yani ben çıkayım sen al parayı. Taşı yani bizi.
Gözlerini oymalı.
Adam düşünmüyor hiç bunları. Gidelim bakalım.
Topa gideceğim. Aslında şu an tüm yükleri almışım. Şu an gezeceğiz artık. Zaten zenginiz. Şundan ver. Ayakkabıyı bitirelim biz. Para yetiyor şu an.
Bazen diyorum ki şu kuşun tek derdi gösteriş yapmak.
Ayakkabıyı Merkür alacağım. Çok stun var çünkü karşıda, o yüzden. Bayağı var evet. Jax'ın E'si olsun işte. Lux'ın Q'su, E'si. Darkin olması iyi olmadı çünkü Darkin'in W'sunu engelleyemiyoruz Merkür'le ama olsun. İşte LB'nin stun'ı. Ezreal'da eğer şey alırsa,
Hallederim.
Buzdoğan alırsa.
Gözlerine saldır.
Ölme oğlum. Çok iyi ya.
Valor bana gel.
Çok iyi. <laughs> Oğlum burada kasmış Quinn oynamak çok zevkli bir şey biliyor musunuz? Aşırı iyi. Güzel. Can fulleme hacık devrede. Ejder onlar almış. Ha, bu birazcık üzdü. Neyse. Artık daha ejderi bize kalacak. <laughs> Dünyanın en kötü ejderi diyeceğim ama aslında iyi ama yani bir Quinn için o kadar iyi değil sonuç olarak. Tank değiliz, bir şey değiliz. Tek. Güzel. Şu an param yetiyor değil mi? Bir şeylere aynen. Azıcık daha para kasayım da. Bir pelerin daha alayım bir tane daha. Cidden çaldı ya.
Gözlerine oy Valor.
Ya niye çalıyorsun kardeşim ya? Para lazım, Allah Allah.
Valor bana gel.
Bir vuruşu gördün mü? <laughs> Bir vuruşu gördün mü? <laughs>
Şimdi. Valor bana gel.
Süper. Ama yeterli değil. Yeterli değil. Bana bir 50 gold falan lazım.
Gözlerine saldır.
Güzel. Gidiyorum base'e. Şimdi hayalet dansçı almaktansa şu an statik gideceğim ben. Aynen yani daha iyi vururuz bence o yüzden. Hasar olarak zaten daha önde hayalet dansçıya göre de. Şu an öleceğimi sanmadığım için bu şekilde yapıyorum. Yoksa hayalet dansçı da güzel güzel gidiyor.
Düşman hattının arkası benden.
Dolsun artık şu mana, bu nedir ya? Güzel. Ejder'e gideceğim. %70 kritiğim var. Şu an vurduğum sakat kalır. Tek. Pa. Bir de şey alacağım abi bundan sonra.
Fırtına biçen gideceğim.
Sana biraz zaman kazandım.
O da bize bir büyü hasarı ekleyecek. Bu statiğin vurduğu hasarla katlanacak ya ikisi. Electro Quinn olacağız. <laughs> Direkt ulti atıyor korkudan.
Gözlerini oy Valor.
Lan. Oğlum öleceğim. <laughs> Öldüm ya. <laughs> Abi what the fuck. Ölmeyebilir. Ölürdüm ya. Beni yani midde gördüler ya buraya geldiğim. Hepsi buraya fokuslandı birden. Şu Ezreal'ı bir tekleyelim biz. <laughs> Yeter ya.
Valor bana gel.
Valor bana gel oğlum. Jax botta. Tamam, Jax yoksa sıkıntı yok o kadar. Gerisini eritiriz. Tamam. Gel oğlum. Hadi gel. Korkma bu kadar.
Gözlerine saldır.
Ben bulacağım onu ya. Neredesin lan? Neredesin lan?
Gözlerini oy Valor.
What?
Şimdi.
Öldün ki. <laughs> Vayne öldü. Ama benim killimdi o. Hakkımı çaldılar hainler. Karşı base'e gireceğim. Daha şu Jax'ı öldürelim abicim.
Gözlerine saldır.
Abi herkes sıçra atıyor, bu nedir ya?
Gözlerini oy Valor. Valor bana gel.
<laughs> Ama kimse yaklaşamıyor. <laughs> Yaklaşan kişi okları yer abicim.
Gözlerine saldır.
Can fulleme hacık. Güzel. Güzel. İyi paramız oldu.
Gözlerini oy Valor.
<laughs> 100 canı kaldı. <laughs> Gördünüz mü Ezreal'ın canı 100 kaldı. İki kere vurdum sadece. Çok iyi. Çok iyi. Mesela bu tarz bir durumda elektrik ver iş yapabilirdi. Mesela adamı öldürürdü. Muhtemelen elektrik verin hasarı. Ama düz vuruş konusunda tabii devamlı hasar olarak biraz daha mantıklı oluyor saldırıya devam.
Gözlerine saldır.
Hadi bakalım. Hatta biraz daha para kasayım. Kritiği %100'e yakın bir hale getirelim artık. Daha mantıklı olur.
Gözlerini
Güzel. 3000 gold yeterli olur mu? Olur. Tamam. Bir de cam biçen çekeceğim bir tane. Bu build'i fulllemiş olacağız en son. Tık tık. Tam 95 kritik. Yani her olur şu an kritik gelecek. Çok imkansız gibi bir şey kritik gelmemesi. Gördüğüm kişi ölür. Karşı Blue'ya gideceğim. Umarım Shaco çalmaz Blue'yu. Ya bak aldın. Çok da late'e bırakmayacağım oyunu ya. Birazcık pushlayayım da. Çünkü late'e Jax var ya. Sorun yaratabilir belki bize. Valor bana gel. Hıya. Kayn burada. Kayn bak tek yemi hazır şu anda. Sonra. Bak elim şu an shift'te. Tık tık tık. Shift sağ klik. En yakındaki kişiye vuruyor. Tık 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 hızlıca öldürüyorsun. Ejder çıkıyor. Ejder'i alayım. Ejder şu an daha önemli. Ya takım bilmiyorum bunun farkında mı da. Vayne alır gerçi herhalde. Şu an Ejder'e doğru gidiyor gibi geldi bana. Aynen Vayne Ejder'i alıyor. Biz de topu ittirelim. Ya şu an bir de Blue'umuz var ya, o yüzden sonsuz ulti basabiliyoruz. O da güzel. Manamız gitmiyor. Aynen süper. <laughs> Öldü. Sıra Ezreal'da. Ya da Kayn'da. Ya abi dodge'layacaktım onu ben. <laughs> İki vuruş şu an bir kill. Herkesi öldürebilirim iki vuruşla Jax hariç. Jax'ta işte E'si falan var ya. Bir de birazcık dayanıklı. Tanklaşmış reis. <laughs> Acaba hasarı gördün mü? <laughs> Oğlum çok zevkli ya. Sağ klik kill. Ne gerek var öyle kardeşim? Acayip hero'lar oynamaya. Penta atarım ben. Penta atarım abi. Adam ölü ya. Penta. Penta. Tek bir isteğim var. Başta yazardım da güzel penta diye. İyi iyi. İyi gold miktarı.
Lan pentaydı, niye bot bitirdiniz oyunu? Allah'ım. Lan pentaydı salak herifler. Allah'ım Allah'ım penta. Belki sayardı ya. 13 saniye falan geçti çünkü üzerinden. 10 saniye diye hatırlıyorum kural ama bilmiyorum. Belki sayardı pentayı. Fuck. Abi sayabilirdi pentayı ya. Bir vuruş daha atabilseydim eğer. Yani aslında attım o vuruşu, tam giderken oyun bitti. Yani bir yarım saniye ihtiyacım vardı sadece ve o yarım saniyeyi takım bitirdi abi. Geri zekalılar ya. Aa, şu an çok tilt oldum, gidip birazcık ağlayacağım yatakta. <laughs> Neyse. Çok iyi videoydu. Kanlı Kılıcın gücünü gördünüz. Zaten karakter yok ediyor. Al topa mahvet. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorumlara farklı farklı yer dediğim gibi video fikri yazın. Çekeyim onları da. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.